Eren Alganer. Eren Alganer sunmuş olduğu teklif üç milyon dokuz yüz seksen beş bin Türk Lirası. üç milyon dokuz yüz seksen beş bin Türk Lirası. Geçici teminat sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. Eren Alganer'in yetenek tablosuna ilişkin ortaklara ve ticaret bilgileri var. Geçici teminat ait tescil numarası var. İş bitirme belgesi yok, mezuniyet belgesi var. Elektronik teminat sunan Eren Algener'in teminat tutarlarına ilişkin dört yüz yirmi bine yakın bir şey olmaz. yüz otuz bin yeterli. Evet, teminat tutarı da yeterli bulunmakta. İhalemizin birinci oturumu burada sonlandırmış olup gerekli inceleme yapıldıktan sonra E K üzerinde istekler tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.